Hepinize merhaba arkadaşlar, Futbol Tepki kanalına hoş geldiniz. Ben Emirhan.
Ben Emre.
Ben Mahmut.
Bugün sizlerle beraber Karagümrük Fenerbahçe maçı tepkilerimizi göstereceğiz.
Cillop gibi bir maç olacak inşallah.
Videoya geçmeden hemen önce şunu söyleyeyim. 100.000 abone özel 10 tane orijinal forma dağıtıyoruz arkadaşlar.
Yarın çekiliş oluyor.
Evet.
Yarın çekiliş oluyor. Açıklamada linki var. Katılın, size çıkar. Vallahi 1000 kişi tek katılmış ona göre.
Katılmak için Instagram'dan takip edip kanala abone olmak yeterli arkadaşlar. 10 tane orijinal forma bak.
Bir de onun ayrına şu videoya bir like atın yani, değil mi yani Emre?
Ne diyorsun, maç ne olur?
He ya.
Ben diyorum ki arkadaşlar önce durumu açıkla.
He.
<laughs>
Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Şu an izlediğiniz an ikinci yarının başı.
Evet.
Çünkü ilk yarı izlerken elektrik gitti. Yani evet.
Dakika 5'te 6'da gitti. <laughs>
Ali de vardı burada. Hatta oradan bir kesit vereceğim size. Ondan sonraki artık ikinci yarı olacak.
Aynen. Evet.
Haberiniz olsun. İkinci yarı şu anda 1-0. Ne diyorsun, ne olur?
Vallahi kardeş ben sana söyleyeyim. Bence Fenerbahçe çevirir gibi geliyor. Niye dersen Fenerbahçe ölüm kalım maçı. Bu maçı çevirdi çevirdi çeviremedi.
Abi.
Şampiyon biziz oğlum.
He.
Hele bir puan kaybet.
Ben
İlk yarıda gole tepki veremedim ama yırtacağım burayı be.
Hele bir puan.
şampiyon olsanız bile biz sizin ensenizde olacağız
Hakikaten golün tepkisini ver.
He?
ya. Ensenizde olacağız.
Siz oğlum 1-0 yeniliyorsunuz. Şimdi bu maç böyle biterse ne yapacaksın?
Ya bu maç böyle bitmez. Şimdi birazdan bir gol gelir zaten.
İlk golün tepkisini veremedik, biliyorsunuz elektrik vardı zaten. Elektrik yoktu zaten.
Yoktu. He.
Yapacak bir şey yok. İnşallah ikinci yarı gollü olur ki izleyebilelim.
Oğlum ikinci yarı gol olsa olmasa bilmiyorum da elektrik bir daha gitmesin yeter.
Elektrik vardı diyor ama.
Hayır.
Vallahi billahi.
Aynen öyle.
Neyse.
Ha vallahi. Hadi bak.
Devam edelim arkadaşlar, abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bakalım.
Devam.
Vurdurma, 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 vurdurma.
Yorta gol! Gol! Alo!
Abi sen sıçmaya.
Alo! Alo! Alo!
Adam sıçmaya gitti, gol oldu ya.
Bugün sıkıştırdık bunu.
Ama yasla.
Za! Zaten kalbi de ama offside değil değil mi?
Yasla.
Bir dakika, ne var?
Faul mü?
Aa!
Ama bir şey yoktu ki.
Bugün sıkıştırma var, sıkıştırma.
Ne?
<laughs>
Abi bir şey söyleyeyim mi? Bence Mahmut abi bugün burada otursun.
Nerede?
Fark etmez. Faul var.
Ne faul oğlum, hiçbir şey yok.
Ne var lan burada?
Samet'le
Ya ne alaka?
Samet mi yapıyor?
Abi Aro ne ya, o adam çıksın, bir şey yok ki orada. Samet orada
Cagne'ye yapıldı diyor. Aa, vermedi gol.
ya bırak hele ya.
Aa. Dakika 4. Vallahi
Fener'in golü yine güme gitti baba. Net.
dur, net konuşma çünkü Cagne'de belki bir şey olabilir.
Net. Net net. Hiçbir şekilde.
Ali net konuşmuyor. <laughs>
ben hayır bak şimdi net konuşunca bu sefer de bana yaslıyorlar, gerek yok.
Hiçbir şekilde kurtuluş yok. Yok, ben netim.
Vallahi dakika 4 arkadaşlar, pozisyon gol verilmedi.
Faul yok.
Bilmiyorum. Sizler de yorumlara yazın. Sence ne, gol mü değil mi?
Bence gol.
Kesinlikle gol.
Bence de gol. Bence de gol.
Kesinlikle. Çünkü Samet'in oradaki müdahalesine bakarak sen faul veriyorsan
Ben net bir şey demek istemiyorum.
Herhangi bir tutup çekme var mı abi orada?
abi bir şey söyleyeyim mi? Güçlü şey yapması lazım. Öyle.
Ben kesin bir şey demek istemiyorum.
Ben sana dokundum aman faul. Öyle bir dünya var mı ya?
Ben net bir şey demek istemiyorum yani Cagne'de belki bir şey vardır.
Yoksa sana da yaslarlar.
Net gol izleyin anlarsınız.
<laughs>
Isırarak alırım o topu. Sikerim sen atmışım bir tane.
Oğlum çok mu? Ananı sikeyim. Elektrik.
Ya saçmalama ya.
Aha sekti.
Zajc!
Lan oğlum satayım.
Zajc! Biraz Zajc! Yok böyle gol!
Oha!
Biraz Zajc!
Çüş! Deve! Ebenin nikahı!
Zajc!
Babanın köyü!
Onun avradını güdümlü füze!
Nenenin olmayan dişi!
Güdümlü füze! Oğlum bu golün şerefine 10.000 like!
Ananı sikeyim.
Oy!
10.000 like bu golün şerefine!
Oha! Ay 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 ay
Ana oğlum!
Oyunum ne?
ay.
Yemin ediyorum helal olsun.
Karagümrük yanıyor, yanıyor!
Vallahi helal olsun.
Oğlum bu maç dönecek.
Oğlum kızardı lan bu.
Bu maç dönecek!
Oğlum o nasıl bir gol oğlum lan?
Bu maç dönecek!
Oğlum gole bak ananı.
Çüş! Oy, abi ligin golü seçilir mi?
Seçilir anasını satayım. Oğlum nasıl vurdu? Baksana bak tekrara bak.
Daha şey bu lan.
Oo, güdümlü füze ha.
Ebeğin nikahı yani daha ne olsun.
Kaleci topu görmemiş.
Lan top bir de böyle gidiyor ha.
Oğlum ya 1-0 öndeydin Karagümrük yapacağın işe sokayım diyeceğim de.
Abi bu maç döner.
Bu topu da kurtaran nasıl kurtarsın
Ben bir
Bu maç
anasını?
abdest tazeli.
döner.
<laughs>
Bu maç döner.
Oğlum siz bunları yenemeyeceksiniz. Geç onu. Geç. Ha. Oğlum. Oğlum.
Oy!
Ananı penaltı deme lan.
Penaltı değil mi?
Yine penaltı. Onunun.
El! El! Lan oğlum orada bir bokluk var, bakın lan.
Vallahi bir şey diyeyim mi?
İnşallah bir şey yoktur oğlum. İnşallah bir
Ya bir
Vallahi.
şey yoktur.
bakın ya.
Valencia gene penaltı
El mi dedin sen?
Abi penaltı ayak pozisyonu var.
olacakmış gibime geliyor. Ulan.
Şimdi burada kurtarıyor. Abi penaltı değil mi?
Dur dur dur.
Dur bir daha bakacağım, bekle dur.
Dur bakalım dur.
Penaltı.
Allah senin belanı vermeye ya.
%100 penaltı. %100 penaltı.
Adamın ayağına dipçik gibi geçirmişsin.
Yiyorsa vermeyin.
Penaltı.
Ha bakın, aha burada belli olur.
Tak. Penaltı oğlum ya. Adamı geçti ayağını.
Vuruyor mu lan? Ya senin
Penaltı.
Abi nasıl kale vuruşu kullanılıyor diyor ya.
ayağının ayarına sokayım ya. Vardan kontrol ediyorlar ya. Arkadaş.
Ayağı direkt böyle tepik attı.
Ya maç ne ara buraya geldi arkadaş ya. 1-0 öndeydin Karagümrük devre arasında ne oldu sana ya?
<laughs> Fenerbahçe, onun adı Fener.
Ne oldu abi ya? Lan şampiyon olacağız işte adamlar.
Ya nefes böyle Fener'in sesini
Salak salak iş yapıyor ya.
Gene penaltı oldu ama.
ensenizde hissedeceksiniz.
Oğlum bu Fener niye maçında hep penaltı oluyor ha?
E kardeş penaltı alıyor takım.
Ya kardeş sıkıntı şu.
Hangisi haksız?
Fenerbahçe'nin pozisyonlarına penaltı demeyen yok. Penaltı verirsin eyvallah ama Galatasaray Beşiktaş maçlarında bize çıkmıyor.
Pozisyon penaltı.
Sıkıntı orada. Yoksa Fener'in penaltıları yanlış diyen yok ki.
Aa
Aa
Doğru.
vermedi.
vermedi.
Vermedi mi?
Ha, nasıl sen lafın üzerine? Valencia'ya bak. Öyle bir şaşırdı ki adam.
Normalde vermesi lazım.
Ya ben bilmem. İlk
Şu anda aynı...
Adam topa dokunuyor mu?
şimdi adam neyi topa
Yo, Valencia çalım atıyor.
Adam çalım attı.
dokunuyor? Adam boşa gidiyor ya.
Penaltı.
Şöyle bir durum var. Galatasaray'da yaşadığımız sıkıntı aha bu. Bak böyle verilmiyor ya, aynısı bak.
Aa vallahi dur.
Anlatabildim mi?
Ah.
Olay bu yani. Bu penaltı olması lazımdı, vermedi. Onu da söyleyeyim. Ayağı vuruyor çünkü.
Bu penaltıydı bence.
Zaten ilk golü de güme gitti Fener'in. Ha.
Arda!
Oy!
Oğlum!
Arda!
Arda'ya bak lan, bir de fiziği yetersiz diyorlar bu adama.
Oğlum iki kişi arasından bir çıktı var ya. Abo. Dün Redmond gibi.
Yemin ediyorum var ya.
Redmond da böyle iki kişinin arasından çıktı, vurdu, gol oldu.
Abi bu Arda'yı çok severim de yani. Bu adamı niye oynatmıyorlar anlamıyorum ha.
O geçti ya.
Fiziği yetersiz diyor, bak iki kişiye nasıl diş geçiriyor adam.
O geçti ya, ben gol dedim valla. O değil de sonrasında Pedro da vuramıyor.
<laughs>
Aferin lan Pedro.
Pedro ne?
Oğlum Pedro'nun ayağı yok.
Pedro emekliye ayırmış. Bak hele tipe, Allah'ım ya Rabbim ya.
Yo. <laughs>
Pedro'nun ayağı yok.
Amına koyayım var ya.
Sen ne anlatıyorsun be oğlum?
Nereden kötü bir adam varsa bulup Fener'e getiriyor
<laughs>
Dayı sen ne anlatıyorsun be abi ya?
ya.
Uy, penaltı oluyor oğlum.
Allah!
Bir şarj getireceğim.
Aa!
Olsaydan döndü.
Ananı iki ya, şarj makinesi getirmeye gittim. Gol oluyordu lan.
Oğlum bari gol olaydı.
Tüh.
Şunu şarja tak hele maç.
Galatasaraylar sevinir.
Maç heyecanlı heyecanlı.
Galatasaraylar.
Bak Karagümrük geliyor.
Karagümrük yanıyor.
Ya buralar oğlum.
Sık!
Bu ananı
Ananı.
Gol.
satayım.
Ah!
Bayrak da kalktı.
Ah!
Ay sen olsa bayrağına sokayım.
Bayrak kalktı.
Dakika 75.
Bayraktan ziyade atamadı da dingileri.
Oğlum bu pozisyon gol olsa var ya Fener eksi olur ha.
Hay ya.
Lan oğlum manyak mısın?
Biter.
30 metre offside var daha.
Offside.
Ananı iki lan.
Oy!
Lan kapat tut.
Allah kahretsin be.
Allah.
Offside yok mu ya?
Allah'tan tuttu ya, öldüm korkudan vallahi.
Ay ananı iki, dakika 77 bir anda gol oluyordu ha.
Lan oğlum Arda Güler ne top attı lan?
Fenerbahçe korner kullanıyor. Fener, lan Fener. Bak ne oldu? 1-1 ya, gözünü seveyim. Dikkat et. Ya ben söyledikten sonra gol mü olur be?
Karagümrük yanıyor, Emirhan ölüyor.
Bırak be.
Ya bırak ya.
Atilla Zalai.
Ya anasını sat ya, yastığı yaptın, telefonda düştü, anasını avradını satayım. O.
Fenerbahçe sen çok yaşa, canım feda olsun
Vali offside mı lan?
Ben de onu merak ediyorum da şu anda.
sana.
Offside mı?
Hiçbir şeye değiştirmem senin şu.
Anasını
Ya kedi siki gibi lan küçücük köşeden gol girdi be.
Abi öyle bir yere vuruyor ki ölümcül ya. Muslera gelsin çıkar ama.
Ya kardeş, ya kardeş, yemin ediyorum.
Karagümrük'ün şeyi yandı.
Size bir şey söyleyeyim mi?
Anasını.
Yandı.
Baba bu golde Karagümrük'e, yani Karagümrük'e söylenecek hiçbir şey yok.
Abim yandı. Yalnız benim merak ettiğim Osayi'den önce bu korner oldu ya.
Kornerden önce offside var mı yok mu?
Orada offside var mı yok mu orayı
Ya offside.
Ama varsa da geri dönüş yok kardeş.
dönmez. Geri dönmez de bilmiyorum var mı yok mu.
Geri dönüş olmuyor.
Ama o eğer offside'sa çok konuşur. Çizgi lazım.
Anasını satayım. Şansıma sokayım ya. Karagümrük yapacağın işe sokayım ya.
Ama ben sana bu maçta konuşulacak 5 tane pozisyon söylerim.
Ya kardeş söylem bir şey
Bence onu konuşmayalım.
Ya söyle de bunu, ben de bunu söylerim.
demedik de. Yani
Abi umurumda bile değil ya.
Burada var mı yok mu onu bilmiyorum.
Sen takımın tertemiz golünü yiyorsun, penaltısını vermiyorsun.
Penaltıya ben penaltı derim zaten.
Ya bize penaltı dedi. Şimdi ona biz penaltı değil demedik ki.
Offside.
Dakika 78 2-1 oldu.
Ya adalet.
Vallahi o pozisyon konuşulur, yalan yok. Penaltı da konuşulur.
Konuşuruz. Siz de yorumlara yazın dostlar bakalım.
Ama o şey çizgi lazım.
Ya ben Karagümrük'e kızıyorum kardeşim benim ya. Ya 1-0 öne geçtin. Ya ikinci yarı ne oldu oğlum sana ya?
Ben hala Zajc'ın golü dedim.
Manyak mısın am? Allah Allah.
Abi bastırıyor takım, bastırıyor.
Ya
79 2-1 oldu.
ulan umutlandırdınız bari, umutlandırmadan ataydınız. Şey olaydınız. Allah Allah.
Vallahi bunlar burada bir puan kaybı yaşasaydı var ya, bay geçerken puan almış olurduk, yemin ediyorum.
Şampiyonduk.
Ya baba siz ne hayaller kuruyorsunuz ya? Böyle kolay mı ya?
Ya ama işte elektrik yokken ilk yarıda öyle demiyordun. Abi yeniliyor, abi ne olacak? Aa bak böyle oluyor işte. Vallahi Karagümrük geliyor.
Ulan bir son dakika golü gelir mi?
Ya kardeş bir son dakika.
Fener'den gelecek. Yürü Rossi.
Aha, aha. O ne lan?
Arda at. At bu tarafa.
Ama son dakika gol olsa sana ne gülerim lan Emre. Aha Fener geliyor. Lan oğlum.
Oy Pedro senin ananı avradın. <laughs>
Oğlum sen Pedro'yu o kadar hızlı mı zannettin lan? He?
Arda Güler ne top attı ama.
Arda Güler.
Pedro.
Arda Güler iyi kardeş. Valla bu adama kimse kötü diyemez.
Arda Güler iyi.
Arda Güler iyi.
Maşallah var.
Vallahi diyorlar sezon sonu Barcelona'ya gidecek.
Ha.
Messi de dönüyor abi. Neler öğretir Messi ona ya.
Valla kardeş bilmiyorum nereye gider ama ya Barcelona'da.
Allah, Barcelona zor da iyi bir böyle bir La Liga topçusu olur bundan.
Ya bir şey olur. Bir Atletico Madrid olur.
Bak olur. İleride olur.
Olur ama Barcelona Real Madrid biraz sıkıntı yani.
Bilmem.
Ha, orada Pedri, Gavi var oğlum.
Ben sanmıyorum Allah abi.
Kafayı mı yedin?
Yani o sıkıntı yani.
Hemen Pedri'den ne eksiği var ki bunun?
Ha şöyle bir şey olur. Bak bak. Şöyle bir şey olur.
Bak baba benim dünyada en nefret ettiğim şey ne biliyor musun abi?
Ne? Bir şey söyleyeyim mi?
Yok bir dakika bir saniye.
Pedri ile mi kıyaslayacağım?
Ben konuşayım sonra ne istiyorsan söyle.
Tamam söyle, merak et.
Tamam.
Kardeşim şimdi bu adam Fener'de bunları yapıyor.
Tamam.
He.
Doğru mu? Fenerbahçe'nin standartı belli, takım kalitesi belli, bilmem neyi belli.
Tamam.
He.
Pedri Barcelona'da oynuyor.
Doğru.
Pedri'nin savunması kim abi?
Ya şimdi şöyle bir şey var.
Pedri kime karşı oynuyor abi?
He o var işte.
Ben o takımla herkese karşı oynarım. Bu takımla zor oluyor abi.
Ya o işler öyle olmuyor işte.
Anladın mı?
O ipne her taraf İspanya'da da oynuyor.
Bak bir saniye. Şimdi Arda Güler bu pası mesela Pedro değil de Lewandowski'ye atıyor. Ne olur abi? Anladın mı?
Doğru söylüyor musun? Doğru söylüyor da bizim oraya gitmek için şöyle bir şey lazım kardeş.
Yani biraz mantıklı olacaksın. Şimdi Arda Güler
Bak bak ben sana söyleyeyim mi? Bir Atletico Madrid yapıp pişip ancak gidersin. Öyle direkt oraya gitmek zor yani.
He. İşte o ipne pişmeden orada oynuyor. O ipne 17 yaşındayken, 16 yaşındayken oynuyor.
He Pedri denen şey.
altyapı topçusu baba.
Yani işte.
Tabii işte ipne iyi ki oynuyor. Evet arkadaşlar, maç bitti. Karagümrük yani.
Oğlum bu maç nasıl döndü ben hala ona şaşırıyorum da.
Karagümrük ex oldu, yandı Karagümrük.
Ben hala Zajc'ın golündeyim ya.
Ama Zajc'ın golü gerçekten de mükemmel yani.
Mila Zajc.
Vallahi bu sezonun gollerine aday yani onu söyleyeyim yani.
Tabii canım.
Puan farkı Galatasaray bay geçtiği için 9'dan 6'ya düştü.
İlk 6'ya düştü. Beşiktaş'la aramızda 11 mi var?
Abi böyle ensenizdeyiz.
11 puan fark var.
Fenerbahçe bak Beşiktaş Fener'in önündeydi. Maç eksiğiyle Fener'in. Şimdi Fener gene öne geçti ama tekrar bir eksiğiniz var. Onu da söyleyeyim. Vallahi güzel maçtı. Elektrik kesildi ama Fener'in bir maçta eksiği var.
Kimin eksiği var abi? Nerede, neyin eksiği?
Ha?
Hatay.
Hatay. Yani Beşiktaş'ın maç fazlası var öyle söyleyelim. Yani Fenerbahçe şu an bir puan önde ama maç eksiği de var. Yani yenerse 4 puan olur Beşiktaş.
Vallahi şöyle
Evet.
He tamam.
söyleyeyim, şampiyonluk yarışı son haftalar çok güzel olacağına benziyor.
Hı. Kızışıyor ama ha vallahi zevk almaya başladım yani ben vallahi.
Bakacağız artık kim şampiyon olacak. Arkadaşlar çekilişe katılmayı unutmayın. 10 tane orijinal forma açıklamada yazıyor.
Evet.
Link de var. Oradan katılın, abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay.